Esenlikler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda Transformers The Game Türkçe'nin 4. bölümü, Cehennemin 7. katı bölümündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen kısa bir duyuru geçiyorum. Arkadaşlar, Transformers The Game Türkçe'nin çıkmasına 7 gün kaldı. Eğer 7 gün beklemek istemiyorsanız, şu anda elde etmek istiyorsanız oyunu, arkadaşlar katıl özel fırsatlarımız var. Elmas üyelik alana şu anda hemen ne zaman isterse Transformers The Game Türkçe'yi yolluyoruz. Altın üyelik alana 5 gün önceden yolluyoruz. Gümüş üyelik alana da 2 gün önceden Transformers The Game Türkçe'yi sunuyoruz arkadaşlar. Eğer ki herkesten önce bu oyuna erişmek istiyorsanız, ne bileyim videosunu yapacaksanız, serisini yapacaksanız ve herkesten önce yapmak istiyorsanız bu fırsat kaçmaz. Bence değerlendirin derim. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Ironhide'ı gördünüz zaten. Evet, ara sahnemiz de geldi. Evet, Bumblebee'nin biliyorsunuz arabada şu an şey var. Allspark var. O da enerji yayıyor. Cehennemin 7. katı.
Bumblebee ve Allspark ile bağlantıyı kaybettik. Hemen izini sür.
Tamamdır Optimus. Neden cehennemin 7. katı diye bunu <laughs> yazdın diyenler varsa, çünkü bu şehir biliyorsunuz cehenneme dönüyor yani bölümün sonunda. Ondan kaynaklı olarak öyle yaratıcı bir isim bulayım dedim. Bakalım. Dur şimdi şöyle girelim ilk görevimize. Hoppa. Evet, Bumblebee'yi yakaladılar. Yok edici görevimizin ismi. Görevin Decepticon dronlarını yok et ve Bumblebee'yi kurtar. Hikaye: Bumblebee, Allspark ile birlikte kaza yaptı ve etraftaki dronlar yüzünden küp enerji yaymaya başladı. Autobot arkadaşlarını korumak için hepsini yok et.
Spark'ın enerji dalgaları birçok drone'u kendine çekiyor. Onlar Bumblebee'yi öldürmeden onları durdurmalısın.
Tamam abi, durdururuz, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi bu arada sağ üstte Bumblebee'nin fotoğrafı da değişmiş durumda. Galiba Last Knight'taki fotoğrafı o. Daha doğrusu Last Knight'taki hali. Ama ben güzel olduğu için vallahi buna koymak istedim yani. Ne yalan söyleyeyim. Şunları da halledelim şöyle. Lanet olası böcekler, sizi geberin. Oh. Tamam. Şunları da halledelim. Allah. Lan kalp gitti, Allah kahretsin. Neyse tamam, zaten bittiler. Çok az kaldı. Bonus bir içerik açmışım. Allah razı olsun. Teşekkürler. Ve son bir tane kaldıydı. Onu da geçmiş olduk. Tüm görevi bitirdik arkadaşlar. Böyle de güzel bir müzik çaldı bu arada. Böyle duygusal. İlk görevimizi tamamladık. Hala şu bonus içeriği değiştirmedim. Unuttum yine. Ama değiştireceğim, söz.
Eyvah eyvah.
Jazz, işarete doğru git ve patlamanın kaynağını araştır.
Evet, işarete doğru gidiyoruz şimdi. Patlama nedenmiş, kim yapmış, niçin yapmış bunu öğrenmeye gidiyoruz. Hemen gittik. Bakalım.
Bu sefer elimden kaçamazsın. Kaçacak yerin kalmadı.
Ben senden mi? Bu son savaşımız olacak.
İşte sonunda doğru bir şey söyledin.
Evet, Starscream'i de gördük. En sonunda. Düşman gökyüzü. Görevin Starscream'i hakla ve işini bitir. Hikaye. Starscream Allspark'ın peşinde. Onu gökyüzündeyken vur ve kendi seviyene kadar indir. Sonra gerekli olan silahlarını kullanarak onun işini bitir.
Starscream, bitir işini.
Abi bu müzik çok güzel. <laughs> Tamamdır. Şimdi ona bir şey fırlatacağız değil mi? Öyle miydi? Bir şey fırlatarak onu kendi seviyene indir diyordu. Fırlatalım. Tak! Oh! Bayağı vurdu bu sefer. Yine buradan gelecek herhalde değil mi? Nerede lan? Aha. Gel bakalım. Ağzını burnunu kırdımın Starscream'i. Bu arada Starscream'in kafası da ikinci filmdenmiş. Emre sağ olsun söyledi bana. Bilgi için teşekkürler. Böyle detaycı insanları severim ben. Gizli detaylar var. Onları da bulursanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın bu arada. Söylemeyeceğim ben detayları.
<laughs> Senin yerinde olsam ben de destek çağırırdım.
Destek çağırmış. Eyvah. Bayağı da lafı soktu bu arada Jazz, duydunuz. Ağır laftı yani. <laughs> Gel bakalım. Ağzını kırdımın Decepticon'u. Tamam. Yine inecek değil mi bu? Allah kahretsin. Şu patlama yaratması çok gıcık ya. Ay Allah'ım. Takla atıp duruyorum sürekli. Şunu atsak. Tamam güzel. Ay. Ağzını kırdımın. Bu arada arkadaşlar Transformers'ın diğer oyunlarına dublaj yapacak mısın diye soran çok fazla arkadaş var. Şu oyunu bir bitirelim Allah'ın izniyle. İnşallah diğerlerine de bakarız. Elimizden ne geliyorsa yaparız yani. Bu arada bitti mi görev? Hı.
İşte bu.
Aa, şimdi bu mu var?
Blackout savaşa katıldı. Dikkat et Jazz.
Hemen edelim abi. Hiç sıkıntı yok. Al bakalım. Lan oğlum gelsene şuraya. Bu arada arkadaşlar Transformers The Game Türkçe'nin editlerini yapan bazı arkadaşlar var. Edit yapmaya lütfen devam edin. Gerçekten ben de çok severek izliyorum ve size destek olacağım. Eğer ki editini falan yaparsanız haberiniz olsun yani. Ağzını kırdım. Gel bakalım buraya Blackout. Oğlum kocaman lan. Devasa bir şey anasını satayım. Ah. Çok az kaldı canı. Lan kaçma. Pislik. Oğlum kaçmasana. Ha? İçinden geçtim. Yes. Can alalım.
Üzgünüm Decepticon. Fakat buraya iki baba yiğit yeter.
Yine Starscream mi geldi? Yok. Yine drone gelmiş. Al bakalım. Gitmedi. O zaman biz de şu arabayı atarız. Kusura bakma kardeşim. Tamam. Gel bakalım. Kaç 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 kaç. Hay Allah, kaçamıyoruz ya. Ya polisler bir gidin Allah'ınızı severseniz ya. Lütfen ya. Ne gıcık bir şey. Oğlum üst üste binmişsiniz. Manyak mısınız siz ya? Şu can alayım şuradan da. Bundan can çıkmıyor galiba. Sıkıntı yaşamayalım sonra. Tamam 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 tamam. Güzel. Bu sefer yemedik hasarı. Ben niye bir şey fırlatınca ben takla atıyorum ya? Şaka gibi. Şunu alır mısın Jazz? Teşekkürler. Hoppa. Bak yine hasar yedim. Çok ilginç ya. Bir şey fırlatınca hasar yiyorum. Yakından vurduğum için mi acaba? Bir daha fırlatayım. Lan oğlum. Şunu al. Lan alsana şunu. <laughs> Tövbe estağfurullah. Öleceğiz şimdi he. Şuradaki canı alayım ben yine. Ağacı da alalım. Beni çok gıcık ettin. Starscream vuramadı bana. Blackout vuramadı, sen vuruyorsun arkadaş. Nasıl bir şey bu ya? Geber. Oh, iki tane de kalp çıktı, müthiş. Kalp çıkmıyor diyordum bir de.
Şimdi ikisinin de kıvılcımını söndür.
Hemen söndürelim. Anasını satayım. Ayıp değil mi Optimus lan? Minnacık robot anasını satayım. Tek başına iki tane hayvan gibi herifle kapışıyor. Forest Battle ikinci vaka yemin ederim. Tamam, şu Blackout'u indirdik aşağı. Gel bakalım. Blackout'u bir halledelim önce. Starscream indirmeden aşağı. Gel lan. Manyağa bak manyağa. Neler neler yapıyor. Ağzını kırdım Blackout'u. Oy oğlum Starscream'e gelmiş. Eyvah eyvah. İşimiz zor. İşimiz biraz zorlaştı. İki tane hayvanın arasında affedersiniz kaldım yani.
Ay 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 oğlum oğlum. Önlü arkalı vurdu adamlar. Tamam, bunu hallettik. Şu şerefsizi de bir halledelim. Nasıl kırdım. Gel buraya gel. Aç o kalkanı. Bak arkadaşının cesedi orada, gördün mü? Geber sen de şimdi. Böyle içinden geçerler. Minnacık robotuz ama o iyi değil işlevi kardeşim. Okey. Görevi tamamladık çok şükür. Mutluyuz, gururluyuz. Bu görevi de tamamladık. Kaldı iki görevimiz. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
İki tane koca oğlan avladım. <laughs> Ama üçüncü biraz zorlayabilir.
Evet, Brawl geldi.
Ironhide, Brawl Jazz'i yakaladı. Çok geç olmadan hemen ona yetiş.
Tamam. Hemen geçelim. Hiç sıkıntı yok. Şimdi. Şuradan devam ediyorum. Evet, duyduğunuz gibi arkadaşlar. Bu şarkıda, bu ikonik şarkıda oyunda haberiniz olsun. Böyle ufak ufak detaylar yaptık. Tabi telif yemeyelim.
Jazz, hayır.
Otobotların ölümüne bayılıyorum.
Senin ölümün yavaş olacak.
Eyvah eyvah. <laughs> Kıvılcımı için. Brawl'un işini bitir. Brawl Jazz'in kıvılcımını söndürdü. Onurlu arkadaşının ölümüne hürmet için Brawl'un kıvılcımını söndürene dek onunla savaş.
Brawl'un işini bitir. İntikamımızı al.
Alacağım o sıkıntı yok. Ama bu çok kalkan yapıyor ya. Niye bu kadar kalkan yapıyorsun birader? Bayağı iyi vurdum bu arada az önce. Ağzını kırdığımın Brawl'u. Şerefsiz. Jazz'i öldürdün şerefsiz. Aç o kalkanı, ağzını burnunu kırarım vallahi ya. Şimdi 3 tane Decepticon geldi. Bunları da halledelim.
Hiç iyi bir şey yaptığın oldu mu hurda parçası?
Oo, Ironhide'a bak sen. Fena fena şeyler. Sinirlendi gerçekten bayağı. Bu arada Ironhide'ın konuşmaları duyuyorsunuz arada vururken.
Şehri korumalıyız. Brawl'un kıvılcımını söndür hemen.
Tamamdır. Bu arada Ironhide'ın müziğinin sesi biraz az kalmış ama bilemedim. Belki değiştiririm. Selamun aleyküm. Kardeş. Brawl.
Ayağa kalk ve dövüş.
Oo. <laughs> Ahmet gerçekten çok iyi iş çıkarmış ya valla. Çok ön plana çıkmıyor belki Ironhide karakteri yüzünden ama. Lan oğlum bunlara ne oldu?
Allah'tan var ya şu silah var, yoksa belki de bug'dan dolayı adamları vuramayacaktık yani. Şaka gibi. Tamam, onu da hallettik. Şunu da halledelim. Tamam, onu da hallettik. Arkada bir tane kalmış. Şu arkadaşı da hemen halledelim. <laughs> İçinden geçtim resmen. Şunu da halledelim. Kolunun biraz canı yandı galiba ama.
Şehri korumalıyız. Prowl'un kıvılcımını söndür hemen.
Oğlum bug'a girdim yine, gidemiyorum. Tövbe estağfurullah. Bugün çok bug'lı bu oyun ama hayırlısı bakalım. Şimdi buradan döneceğiz. Ve Brawl yine karşımızda. Selamun aleyküm Brawl. Gel bakalım. Brawl çok gıcık ya. Çok koruma yapıyor abi. Bir kere vuruyorsun, koruma yapıyor adam. Baksana. Böyle böyle vuracağım. Tak, öldü. <laughs> Aa, ölmemiş lan, pardon. Bir tur daha var. Yine mi sen ya? Alternatif modda ne çekmiştim senden be? Vallahi billahi var ya, çok çektim ben bundan. Tamam, düşürdük. Fırlatalım şunu. Bir tane daha elime alayım da. Durunca mı vuruyorduk biz buna? Ne yapıyorduk? Atamadım onu da. Allah kahretsin ya. Çekil! Allah belanı. Şu tekerleği alabilir miyim? Ananı satayım. Ha, bir tane de pervane geldi. Harika şu an. Al bakalım. Ağzını kırdım. Lan nereye uçuyorsun oğlum? <laughs> Bayağı bir uçtu. Şunu alabilir miyim? Teşekkürler. Hadi oğlum uç. Tak, tamam, güzel. Ağzını kırdım seni. Sen geber bakayım orada. Sana da bir ilaç yazalım. Al bakalım. <gasps> Eyvah. Sıkıştırmadan kaç. Sıkıştırmadan kaç kaç kaç. Oh, iyi. Kurtardık vallahi kendimizi. Tak, güzel attık. Ağzını kırdığımın pervanesi seni. Şuradan bir şey. Heh. Al bakalım. Lan nasıl? Tut. Güzel. Senin de içinden geçtim. Galiba bu da son tur olacaktır diye düşünüyorum. Bas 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 abi bas. Allah kahretsin. Selamünaleyküm. Ağzını kırdımın brovlu. Aç o korumayı. Vallahi bak içinden geçeceğim zaten Cezi. Şerefsiz. Çok sinirliyim şu an.
Yok abi, açmıyor ya adam. Gerçekten. İnat etti, açmıyor. İnat etti, açmıyor. Ben de böyle seni gebertirim o zaman şerefsiz. JAZZ'in kıvılcımını yerde bırakmadık. O da değişik bir laf oldu ama görev tamamlandı arkadaşlar. Maalesef JAZZ'i kaybettik. Olsun, yapacak bir şey yok. Kahramanlar bazen...
JAZZ'in kıvılcımını alıp kaçabileceğimi sandın.
Hop, Bumblebee de kaçıyor. Nereye kaçıyor acaba?
Radarımızda Decepticonların iyice şehre doluştuğunu görüyoruz. Bumblebee, Barricade'i bul ve diğer Decepticonları buraya çekmediğinden emin ol.
Evet, görevimiz belli. Barricade'in ağzını burnunu dağıtacağız. Evet, şarkı da girdi. Çok da uzatmadan şarkıyı telif yememek için hemen girelim şuraya. <laughs> Evet. Kaçamak. Allspark'ı Barricade'den uzak tut. Hikaye. Barricade son kez kirli planlarıyla Allspark'ı ele geçirmeye çalışıyor. Ne pahasına olursa olsun Allspark'ın Decepticon eline geçmemesi için savaş.
Allspark Decepticonların eline düşerse bu dünyanın sonu Cybertron gibi olacak. Barricade'i yenmelisin.
Tamam. Ya ben Bumblebee'yim. Yenerim diye düşünüyorum. Ama şunu alamıyorum. O biraz sıkıntı oldu. Ama alır mısın artık Bumblebee? Lütfen. Bir şey al eline. <laughs> Tut. Gel bakalım. Ağzını kırdımın Barricade'i seni. Evet, canı zaten hemen bitti. Hop, öldü. Hayvan herif.
Barricade'i Allspark almadan durdur.
Hemen. Evet, Atakan'ın da sesi bu arada müthiş yani. Müthiş uydu Barricade'e. Ben bu kadar uyumlu bir ses görmedim Barricade'le. Gerçekten. Tam cuk oturdu yani. Evet. İnsan gerçekten geriliyor sesini duyunca Barricade'in. <laughs> Ne yalan söyleyeyim yani. Tamamdır. Gel bakalım. Hoppa. Tut. Olmadı. Ha tamam, olmuş. Dur dur dur. Ağzını kırdımın Barricade'i seni. Gel buraya. Gel, seninle işim bitmedi. Ağzını kırdım. Kalk lan ayağa. Tut. Tutamadı. Tut. Tamam, tuttu. Al bakalım. Bu da senin sonun olacak muhtemelen fırlatınca. İnsancıklar kaçın oradan. Bum. Okey, güzel.
Oha. Evet, şimdi tekrardan Sam'in yanına gitmemiz lazım. Sam ve Mikaela'nın. Şuradan basalım. Geldik. Nice. Hemen. Ve son savaşı da burada vereceğiz arkadaşlar. Tabi alamıyorum ben bir şey ama inşallah alacağım. Okey, aldım. Güzel. Barricade en güçsüz boss olabilir bu arada ya. Üzülüyorum Barricade'e. Çünkü bence çok iyi bir Decepticon ama maalesef oyunda güçsüz yapmışlar biraz. Ağzını kırdımın. Üzülüyoruz diye acıyacağız mı zannettin lan? Ha? Hıyar. Bak abi çok peaceful değil mi? Mesela şimdi 2.0 veya alternatif oynuyor olsaydım var ya, cır cır cırlıyordum yemin ederim bak. Şu an abi çok rahat, çok güzel. Eğleniyorum. Ölmedi bu arada şerefsiz. Bu sefer ölecek. Gel bakalım. Ağzını kırdım. Geber. Ölmedi. Şimdi ölecek. Fırlat. Bum. Oho! Oha! Oğlum nereye uçtu lan? Evet, can çekişe çekişe öldü. Ve böylelikle bu bölümün son görevini de tamamladık. Ve bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Vallahi çok hızlı bir şekilde her gün video atarak vallahi bitirdik yani seriyi. İnanılmaz. Autobot kısmını bitirdik tabii.
Başardım Bumblebee.
Buna inanamıyorum.
Aman Allah'ım.
Bu iyi olmadı işte.
<laughs> Allspark'la aramdaki tek engel bu mu?
Bumblebee!
Benim olanı geri ver. Allspark'ı geri ver.
Abi insanın tüyleri diken diken oluyor Megatron dinlerken. Gerçekten çok iyi, çok iyi iş çıkarmış Yasin tekrardan. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Artık Megatron ve Allspark'ın arasında tek duran şey Optimus Prime. Bütün canlıların huzuru için Megatron durdurulmalı. Bir kişi yükselecek, bir kişi düşecek. Ya bunu söylerken bile <laughs> tüylerim diken diken oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatayım. Kampanyamız var. O kampanyadan yararlanarak da Transformers The Game Türkçe'ye erkenden erişim sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.